Nurgül kaldırın o örtüyü. İpekliği çıkarın.
Hemen hanımım.
Sofra tam sekizde hazır olsun. Kahvemi salona getir Asiye.
Hemen hanımım.
Ya millet seni üniversiteye hazırlanıyorsun diye biliyor ya. Ders çalışanı hala sanayiden topluyoruz be.
Ya abicim ne alakası var ya? Abim yeni filo almış ya. Onları görmeye geldim ben.
Ne konuşuyorsunuz öyle hararetli hararetli?
Annelerin sultanı, annelerin gülü. İş konuşuyoruz anneciğim.
Aa, sen işi gücü bırak da önce üniversiteyi kazan. <laughs>
Nasılsın anneciğim?
İyiyim, iyiyim. Niye erkencisiniz?
E biz sözümüzü tuttuk, erkenden geldik.
Vallahi ben Esma Sultan en güzel yemekleri yaptırmıştır diye erken geldim abi. Mutfaktaki kokular da aynen öyle diyor.
Aa, Allah Allah. Soframızın her zamanki hali.
Yok yok, Faruk abim geliyor diye her şey daha bir özenli sanki. Dur bakalım tabii gelecek mi? Yine ekmezse iyi.
Yok yok abi bu sefer ekemez. Annem Osman abimi başına dikmiş kaçmasın diye.
Aşk olsun. Bütün oğullarım yanımda isteyemez miyim? Ne var bunda?
Hemen de alınır. Şaka yapıyoruz Esma Sultan ya.
Madem ki erkencisiniz kahveyi beraber içelim.
Evet, içelim.
Nurgül.